Minecraft videosu çekeceğiz. Ahmet Ali nerede şu an bilmiyorum. Ahmet Ali neredesin?
Hmm, bilmem.
Arkadaşlar Ahmet Ali, Ahmet Ali gelene kadar biz de şuradan biraz odun kıralım.
Ben aşağı doğru gittim. Ne açık
Hmm. Eğer arkadaşlar nasılsınız? Ee, Survivor Minecraft oynuyoruz. Yani bunu zaten birçoğunuz biliyor. İyi bir YouTuber olmaya çalışacağım. Ee, odun kır odun kırdıktan sonra ben videoyu tekrar başlatırım.
Adını gördüm.
Evet arkadaşlar, Ahmet Ali'yi de bulduğumuza göre videomuza devam edebiliriz. Ee, biraz koyun avlayalım. Hem yemek için hem de yatak yapmak için.
Benim üç tane yünüm var.
Vuramadım.
Ben şu an yatak yapabilirim.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi yanımda Ahmet Ali de var. Bu kanal benim olsa da Ahmet Ali'nin de yeni kanal açacak yakın zamanda. O zaman da Ahmet Ali'nin kanalında da ben olacağım. Benim kanalımda Ahmet Ali de olacak.
Benim kanalım var zaten. Sen niye başka kanal açtın?
Doğru.
Arkadaşlar benim kanalım var.
Ama
Ahmet'e Short Dünyası.
Ahmet Ali'nin kanalı da Shorts Dünyası. Ona da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O da benim için çok önemli çünkü. Onun sayesinde YouTuber oldum. Bana tavsiye verdi. Sen de YouTuber ol dedi. Zaten bizim serverımız vardı Ahmet Ali'nin çektiği bir videoda ama son zamanlarda çok kötü şeyler yaşandığı için o server'ı silmek zorunda kaldık.
Evet arkadaşlar, ben zaten kanalımda açıklamalar açıklama yaptım, belirttim bu arada.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bu Survival serisi bol bol gelecek. Belki günde dört beş defa video atabilirim. Her gün video atmaya çalışacağım. Ee, her gün Ahmet Ali ile atamasam da, çünkü biz Ahmet Ali ile aslında farklı yerlerde yaşıyoruz. Farklı yerlerde yaşadığımız için de semester'dan faydalandık. Şey, ben de semester'da video atıyorum Ahmet Ali ile birlikte. Şimdi sömestr bittiğinde e, evet okuldan geldiğim zaman ben büyük ihtimalle video atarım.
Beraber olalım.
Her gün öyle,
Senin mi crafting table?
evet sen de kullanabilirsin. Her gün öyle seri seri videolar atacağım.
Hmm,
Sesim kötü olabilir çünkü daha öyle amatör bir YouTuber'ım. Öyle çok eşya, çok YouTuber eşyam yok. Çok eşyam olmadığı için de öyle sesim güzel gelemiyor olabilir. Özür dilerim arkadaşlar. Ee, sizden gelen desteklerle onları da yapmaya çalışacağım. Ee,
Anne ee, o, o, bir de bir buçuk hatta. Birimde çıkarım ben.
evet.
Arkadaşlar ben basketbol kursum var okul takımında.
Evet arkadaşlar, Ahmet'in basketbol kursu var. Zaten daha demin duyduğunuz gibi.
Duymuş musunuzdur bilmiyorum ama şu an taş kıralım biraz.
Ben taşlarına geçtim ben.
Şu an bunları kırmıyorum.
Evet.
Arkadaşlar eğer videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar. Ben bir tane de
Ben biraz eşya yaptıktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar biraz geliştik. Yani o kadar da gelişmedik. Şu an yemek falan pişiriyoruz. Ahmet Ali'nin amacı şu an kömür bulmak çünkü madensel açıdan çok kötüyüz şu an. Ee, buraya ev yapabilir miyiz? Pek bilmiyorum.
Bence oraya yapmayın.
Bence de. Şuralar biraz daha açık gözüküyor. Şuradan belki gidersek açık bir alan bulabiliriz. Ama şu anlık e, bir yemek kas. Yemeklerimizi falan pişireceğiz. Ve koyun bulabilirsek öldüreceğiz.
Ben buldum. Ben buldum. Ben denizden karşı tarafa geçtim.
Tamam. Ben de inek buldum iki tane. Üzgün inekler.
Yani
Arkadaşlar burada bazı bazı insanlar neden kılıç kullanmıyorsun diyebilir. Çünkü e, bu genelsel bir açıda her Minecraft şeyinde e, balta kılıçtan daha fazla vuruyor. Yani büyülü de büyülü de olsa büyüsüz de vursa her türlü balta kılıçtan daha güçlü. Yani o yüzden balta kullanıyorum. Yani kılıç daha tasarruflu ama balta daha çok vuruyor. O yüzden balta daha iyi. Bana göre, insanların görüşüne göre değişir.
tamam.
Mesela biz geçen serimizde Ahmet Ali balta değil de şey kullanıyordu. Kılıç kullanıyordu.
Yine birbirimizi kaybettik.
Evet. Burada inek etlerim pişmiş. Domuz etlerini koyayım.
Ben deniz, denizi bulmaya çalışıyorum.
Şimdi şu yemekler pişsin, ondan sonra bulmaya çalışacağım. Ben öyle yeşillik bir alana doğru.
Ben biraz daha düşüyorum.
Tamam arkadaşlar, bunları alalım.
Hoşçakal.
Arkadaşlar burada neyde oynadığımı büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Android'de oynuyorum. Yani tablette oynuyorum. Hmm. Zaten bunu videoda bahsetmiştim bundan. Akşam oluyor ve yatağım yok. Benim yatağım yok.
Bir tık sıkıntı.
Bak denize doğru gel.
Deniz nerede bilmiyorum.
Bas oradan. Dümdüz bas. Bak. Öyle yukarıya çıkma yeri var ya, oradan dümdüz basman gerekir.
Evet arkadaşlar, Ahmet Ali'nin dediği yöne doğru gidiyorum. Dümdüz gidiyorum şimdi. Ama çok akşam oldu. Bugün hava kapkaranlık. Sen niye gittin ki oraya?
Görüyor musun?
E, bizim doğduğumuz yerin orada kömür vardı.
Ben uyudum.
Uyumam bir şey değiştirmiyor şu an. Oğlum sen nereye gittin ya? Neyse arkadaşlar, ben de Ahmet Ali'yle geliyorum. Arkadaşlar Ahmet Ali ile birbirimizi hala bulamadık. Ahmet Ali nerede bilmiyorum. Teknik açıdan ben de neredeyim bilmiyorum. Bütün taşlarımla yukarıya çıktım. Aşağıda canavarlar var. Aşağıya gidersem büyük ihtimalle ölürüm. Daha demin şurada bir tane iskelet gördüm. O yüzden aşağıya hiç inmeyeceğim. Ee, Ahmet Ali de gitmiş bir yerlere. O da nerede olduğunu bilmiyor. Ee, Creative'e geçelim mi dedi. Ee, hile yapmak istemiyoruz. Bu yüzden geçmeyeceğiz. Geçmeyeceğimiz için de hilesiz bir harita olsun istiyoruz. Bu sunucunun sahibi de Ahmet Ali. Ben sabah